Evet değerli arkadaşlar, bugün dış kuvvetlerden birincisine başladık. Kütle hareketleri, iç kuvvetleri bitirmiştik. Kütle hareketi deyince aklımıza heyelan gelecek. Heyelan nasıl bir şeydi hatırlayan var mı? Konuşabilirsiniz, söyleyin. Nasıl bir şey heyelan? Ya ünlü olacaksınız, isminiz şeye çıkacak. YouTube'umda. Nasıl heyelan? Ne oldu? Evet, tamam söylüyorum. Bu dağın şöyle büyük bir kısmının aşağı doğru inmesine biz heyelan diyoruz. Ama durduk yerden bir daha aşağı doğru inmez ki. Neden iner sizce?
Yağmur.
Evet, yağış ve eğim önemli bunda.
Eğim.
Türkiye'de en çok heyelanın görüldüğü yer o zaman neresi olabilir? En yağışlı yer neresiydi?
Karadeniz.
Karadeniz. Karadeniz'in doğusu. Doğu Karadeniz. Doğu Karadeniz'de hangi iller var bilen var mı?
Rize.
Artvin.
Trabzon, Artvin gibi yerlerde. Şimdi şöyle düşünün bir de arkadaşlar. Tabaka, toprak tabaka tabakadır. Bu yerde heyelan olması zordur ama tabakalar eğim doğrultusundaysa, şöyleyse tabakalar, burada heyelan daha kolay olur. Bak gitti. O yüzden tabakaların durumu da heyelan için önemli. Yani tabakalar eğer bu şekildeyse heyelan olması daha kolaydır. Sizce deprem heyelanı tetikler mi? Soru. Ya bir şey sallandığı zaman arkadaşlar ne olur? Aşağı doğru göçmesi daha kolay olabilir. O yüzden heyelanda depremin etkisi var. Pekala insan heyelana sebep olabilir mi? O olur. Neden olur? Söyleyeyim size.
Ağaçları kesmek.
Yol.
Buraya yol yaptık. Bakın yol. Yol yaptık. Yol yapınca buranın eğimi ne oldu? Arttı. Yol, tünel gibi şeyler de heyelana etki edebilir. Heyelanı bitirdim. Heyelan bitti. Şimdi bir de heyelanla birlikte ben size bir şey daha anlatacağım. Bu da önemli bir konu. En çok sınavlarda çıkan toprağın üst kısmının gitmesine biz ne diyoruz? Verimli kısmının gitmesine
Erozyon.
Erozyon.
erozyon. Bunu da anlatayım. Bu video toplam arkadaşlar aşağı yukarı 10 dakikalık bir video olacak. Erozyonla heyelanı sürekli karıştırırız biz. Ben şöyle vücudumdan örnek vereceğim size. Benim kolumun gitmesine heyelan denir.
Heyelan.
Şu kıllarımın gitmesine, madem açayım da göstereyim de akılda kalsın. Şu kılların gitmesine ne denir?
Erozyon.
Erozyon. Kolumun gitmesine
Heyelan.
Heyelan.
heyelan. Karadeniz'de erozyon olmuyor. Acaba neden olmuyor?
Ağaçlar
Ağaç çok, ağaç çok. Heyelan oluyor, erozyon olmuyor. Bir çelişki var değil mi sanki? Çünkü bir örnek daha yine aynı örneği vereyim. Benim şu vücudumdaki, kolumdaki kıllar kolumun gitmesini engelleyebilir mi? Engelleyemez. Çünkü toprağın büyük bir kısmı kütleler halinde gittiği için ağaçlar heyelanı önleyemiyor. Erozyona geldik. Erozyon, şöyle biraz önceki şeyi yine bir daha çizelim. Bir daha çizdim. Şu toprağın üst kısmının aşınmasına biz erozyon diyoruz.
Şöyle büyük bir kısmının aşağı doğru inmesine ne diyoruz? Heyelan. İlk önce bu ikisi arasındaki farkı unutmayalım. Hangisi daha büyük oluyor? Heyelan. Heyelanlar yolları kapatabilir. Heyelan bir anda olur arkadaşlar. Güm diye aşağı iner toprak. Yerleşim yerlerinin üstüne gelebilir ama erozyon uzun vadede olur. Yavaş yavaş olur ve ileride neye yol açar? Tarımda verimsizleşmeyle birlikte ne olur? Kıtlığa yol açabilir. Toprak verimsizleşiyor çünkü. Erozyonun sebepleri var. Mesela eğimli olan ve bitki örtüsünün az olduğu yerlerde erozyon her zaman fazladır. Bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde ve eğimli yerlerde. Mesela İç Anadolu'nun özellikle Sivas civarı veya yüksek yerlerinde bitki örtüsü de cılız olduğu için erozyon çok fazladır. Karadeniz'de erozyon çok görülmez. Neden görülmezmiş?
Ağaçlar.
Ağaçlar. Ağaçlar erozyonu önleyebiliyor ama niye önleyemiyor?
Heyelan.
Heyelanı. Şimdi erozyonun korunma yollarını anlatacağım. Bir, bu çok önemli işte. Eğimli yerlere taraça yapmak. Taraça ne demek?
Kesinlikle.
Bakın bunu ben size anlatıyorum şu anda. Burası eğimli bir yer mi şu kısım?
Evet.
Burada tarım yapamazsın sen. Neden yapamazsın? Çünkü eğimli, erozyon da çok şiddetli olur. Ben bu yerleri şöyle şöyle kat kat yaptım. Biz Alanya'da buna maldan deriz. Ne dermişiz? Maldan veya temel derler. Esas bunun adı ne arkadaşlar? Taraça. Bir adı daha var. S ile başlar. S, seki.
Seki.
Taraça yapmak erozyonu önlüyor muymuş? Önlüyormuş. Bitti. 2. Anız diye bir şey var, bilir misiniz anızı? Anız ne demek? Şu buğday. Buğday var burada. Buğdayı ne yaparız biz olgunlaştığı zaman?
Biçeriz.
Biçeriz. Buğdayı biçtiğin zaman burası gitti. Ama arta kalan şu kısımları, yani saplarına biz anız diyoruz. Anızlar tarlada kötü bir görüntü olabilir veya tarla kirli görünebilir. Bu anızları yakıyorlar. Anızlar yakılınca bitkiler kökleriyle birlikte yandığı için toprak nasıl olacak?
Verimsiz.
Yani bomboş kalacak. O yüzden burada erozyon çok olur mu toprağın boş olduğu yerde? Olur. O yüzden anız yakmamak. Anızın bir tehlikesi daha var. Anızlar bazen yandığı zaman ucunu bucağını kontrol edemiyorsun. Çok hızlı gelişiyor ve bazen de bir şeye neden olabiliyor.
Orman yangını.
Orman yangını. Türkiye'deki orman yangınlarının oluşumunun birçok sebebi de anız yakmaktır. 3. Nadas diye bir olay var. Bunu biliyor musunuz? Nadas.
Toprağı boş bırakmak.
Nadasa bırakmamak. Toprağı nadasa bırakmamak. Toprağı bir yıl boş bırakmak anlamında olan bir sözcüktür nadas. Nadas neden bu toprak neden nadasa bırakılır sizce?
Dinlenmesi için.
Dinlenmesi için diyoruz da tamam kabul dinlenmesi ama şöyle söyleyeyim. Karadeniz'de mesela hiç nadasa bırakmak yok. Nadas'taki esas amaç sudur. Mesela bu benim tarlam. Tarlama yağmur yağdı, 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 yağdı bir yıl tarla boşken yağdı. Tarla boş ya, bir yıl bıraktım dinlenmeye. Yağan yağmurların suları altta birikti. Onu hiçbir bitki çekemiyor çünkü tarlam boş.
Yani toprağın altında ne birikmiş oldu? O yıl su. Gelecek yıl ben bunu ektiğim zaman ne olacak biliyor musunuz? Gelecek yıl o bitkiler hem o yıl yağan yağmurun suyuyla hem de geçen yılın suyuyla daha çok verim verecek. Nadas'taki en önemli faktör su depolamakmış. O yüzden Nadas Türkiye'de en çok İç Anadolu'da yapılır. Neden İç Anadolu'da yapılır? Çünkü İç Anadolu bölgesinde kuraklık vardır. Karadeniz'de neden Nadas'a bırakmak yokmuş? Çünkü yağış var. Nadas'a bırakmamak. Nadas'a bıraktığın zaman toprak boş kaldığı için erozyona maruz kalır. Nadas'a bırakmamak yerine başka bir şey yapmak lazım. Buna da nöbetleşe ekim diyoruz. Nöbetleşe ekim ne demek? Arkadaşlar nöbetleşe ekim şu demek. Bak benim esas ürünüm buğday. Esas ürünüm buğday. Buğdayı ektim. Buğday 10 gram su, 10 kilo su istedi diyelim bir yıl boyunca. Buğdaydan sonra tarlayı boş bırakıyorum ya. Boş bırakacağıma ben su isteği az olan bir ürün yetiştireceğim. Nohut veya mercimek. Nohut veya mercimek bir kova suyla idare eder veya 1 kilo suyla idare eder diğerine göre düşündüğümüz zaman. O zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Nöbetleşe ekim esas ürünün yerine farklı bir ürün ekerek, yani ama nasıl bir ürün ekeceğiz? Su istemi az olan bir ürün ekeceğiz. Hem tarlayı boş bırakmamış olacağız, erozyona karşı önlemiş olacağız, hem de bir verim almış olacağız. Nöbetleşe ekimin ne olduğunu anladık mı? Yani bir yıl farklı ürün, bir yılda su isteği farklı bir ürün ekmek. 4. Tarlayı eğime dik sürmek. Eğimli yerlerde arkadaşlar tarlayı eğime dik sürmek gerekir. Mesela şu tarla. Bakın hep göstereyim. Görünüyor mu? Şu tarla. Şimdi tarlayı ben aşağı doğru sürersem sürmenin ne olduğunu biliyorsunuz herhalde. Sürmek, tarlayı böyle ekim haline getirmek için traktörle ne yapmak? Sürmek. Şimdi tarlayı ben şu eğim ya, eğim doğrultusunda sürersem buralar açılır. Açıldı. Sürdüm. Yağan yağmur şu oluklardan aşağı doğru iner ve kendine bir yol bulur. Daha çok aşındırma yapar. Ama ben tarlayı böyle sürersem, yani eğime dik sürersem yağmur suları veya normal akarsular burada kalır ve bu şekilde erozyon önlemiş olur. Bunun ne olduğunu anlayabildiniz mi? Tarlayı eğime paralel sürmeyeceğim değil mi? Eğimi nasıl sürmem lazımmış? Dik sürmem lazımmış. Bunu da öğrendik arkadaşlar. Kalemi nereye koydum? Tamam, devam edelim. Bir tane daha var. Ağaçlandırma yapmak. Ağaçlandırma. Bitki örtüsünü güçlendirme. Ağaçlandırma erozyonun en önemli özelliklerindendir. Ağaçlandırma ve çiftçiyi bilinçlendirme.
Evet arkadaşlar, eğimli yerlere taraç yapmak, anız yapmamak, nadasa bırakmamak, onun yerine nöbetleşe ekim yapmak, tarlayı eğme dik sürmek, ağaçlandırma ve çiftçiyi bilinçlendirmek erozyonun en önemli korunma yollarıdır. Erozyon ülkemizin en önemli sorunudur. Çünkü verimsiz alanlar giderek artıyor. Türkiye'deki verimin düşmesinin en büyük sebebi de erozyon olduğunu unutmayalım. Soru soracağım. Erozyon en çok aşağıdaki bölgelerin hangisindedir? İllerin hangisindedir? En çok hangisindedir dedim. Konya, Rize, Artvin, Trabzon, Antalya.
Konya.
Neden Konya? Çünkü bitki örtüsü cılız. Değil mi? Karadeniz'de nasıl erozyon? Çok mu az mı? Az. İç Anadolu'da?
Fazla.
Çok. Neden çok?
Cılız.
Bitki örtüsü cılız, eğimde var. Evet. Şimdi bu dersimizde dış kuvvetlerin birinci konusunu öğrendik. Erozyon ve diğer heyelan gibi kütle hareketleri konusunu bitirdik. Bundan sonraki konumuz ne olacak? Rüzgarlara geçeceğiz. Kaç dakika var yavrum?
10 dakika olmuş.
Tamam. Evet, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Teşekkür ederim.